Bizi bir araya getiren ruhsat törenleri vesilesiyle mesleğimizin sorunlarını gündeme getirerek bu sorunları kamuoyuna taşımaya çalışıyoruz. Bildiğiniz üzere avukatlar yargının kurucu unsurlarından olan bağımsız savunmayı serbestçe temsil ederler. Her türlü hukuki mesele ve anlaşmazlıkların çözümünde adalete uygun olarak davranan avukatlar adaletin yardımcısıdırlar. Adaletin sağlanmasına yardımcı olan avukatların sağlıklı bir çalışma ortamına ve maddi bağımsızlığa ihtiyaçları vardır. Geçim sıkıntısıyla boğuşan, hayat pahalılığı ve vergiler altında ezilen avukatların adaletin sağlanmasına sağlıklı bir katkı sağlamaları düşünülemez. Kısaca özetleyecek olursak, geçtiğimiz Şubat ayı itibariyle yıllık enflasyon %54.44'e yükselmiştir. Asgari ücret 2022 yılı için %50, yargı harçları %36.20 artırılmıştır. Ne var ki Ekim 2021 itibariyle belirlenen avukatlık asgari ücret tarifesindeki artış %25'te, Kasım 2021 itibariyle belirlenen CMK ücret tarifesindeki artış ise %30'da kalmıştır. %50 artan asgari ücretin dahi yeniden arttırılmasının konuşulduğu ülkemizde avukatlık ve CMK ücret tarifesinin yeniden ele alınarak güncelleme yapılması kaçınılmazdır. Zaten düşük olan bu ücretlerden alınan %18 KDV ise özellikle CMK hizmetlerini angarya seviyesine indirmektedir. Daha önce de belirttiğimiz gibi adaletin KDV'si olmaz. Bir an önce bu ücretlerden alınan KDV sıfırlanmalıdır. Mesleki sorunların büyük ölçüde çözüme kavuşması, meslektaşların maddi sorunlar ve gelecek kaygıları altında ezilmeden, hak ettiği değeri ve itibarı görerek mesleklerini onuruyla sürdürebilmeleri için gerekli önlemler bir an önce alınmalı, savunma mesleği savunmaya muhtaç hale gelmemelidir. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ruhsatını almak üzere meslektaşımızı kürsüye davet ediyorum.